Saat 8. Götümüz donuyor yine ya. Durağa geldim. Saat 8:52. Gelir birazdan otobüs. Evet, SK kütüphaneye geldik sınavdan çıkıp. Bir yemek yedim, sonra atladım SK'ya. Buradan da eve giderim de önce bir kütüphanede denemeyi kontrol ederim bakalım kaç net falan filan. Akşama da değerlendirmesini artı plan yaparız. Hafta planı. Öyle geldim sayılır şu an. Kağıt hocası falan filan. İnsanlar dolaşıyor, çekmiyor. Az kaldı. Ya bu kamerayı da değiştiremiyorum ki. Telefonda mı yok anlamadım ki. Gösterirdim çaktırma. Şimdi dönmem falan lazım da ama uğraşamam. Seka muhittiyiz işte. Geldik bizim mekana. Kütüphane gelmişken buraya da geleyim dedim. Değişmiş ama birkaç şey. Ama fil yine burada. Bu saat de herhalde öyle oturuyor. Yazıyor mu? Aynen, filli su saat. Bu arada yani misafiri çok buranın, şaşırdım. İslam tıbbı, Müslim Medicine, Anatomi. Tamam Murat, çalışırsın bunu. Taşlı screen. Kardeşim. Kan dolaşımı. Bu ne lan? Açıklıyor işte, adamlar yapmış. Kapatayım da. Tamam. Vay be. Evet, Galata Kulesi. Galata Kulesi de arkada. Gözüküyor mu? Burada insan var mı ki? Bakalım gidelim.
Geldik Galata Kulesi. Eylül'de da fotoğraflarımız var. İçini özleyenler için böyle. Yani ben biraz daha dolaşır sonra denemeyi kontrol ederim. Ya burada kalır çalışırım ya da eve giderim artık, bakacağız. Hadi bakalım. Oğlum şeyi bulamadım. Böyle sessizce üzerinden geçmeye çalıştığımız desibel ölçen aleti bulamadım. De Efe ile Bekir fotoğraf <laughs> çekiliyordu. Ben düşüyordum. İşte oraya yeri de bulamadım. Gözden mi kaçtı bilmiyorum da bir daha bakarız. Ama bugün bulamadım yani. Oğlum burada tren varmış lan dışarıda. İlk defa görüyorum. O filli yerin çıkışında. Evet abi, pazar günü olduğu için İzmit'teki tek açık kütüphane bu galiba. Yeni açılanı bilmiyorum da. Öyle bir dolu ki içerisi. Anlatamam. Bir tane şey, Altay sen bilirsin, sizin hazırlıktaki sandalyeler var ya, ona oturdum. Onunla denemeyi kontrol ettim. Akşama açıklarız kaç yaptığımızı. Böyle şimdi de çay aldım oradan. Yanında da çikolata var, onu yiyeceğim. Sonra otobüste saat kaç? 2:55. 10 geçe geliyor. Ona biner eve giderim. Tamam hadi görüşürüz. Bir de bugün saçları keseceğiz büyük ihtimal. Ama hep bu radde getiriyorum saçı, sonra kestiriyorum, sonra aynı döngü yaşanıyor. Uzatsak uzatırız da şekli şemal nasıl olur bilmiyorum.
Aklında tut, olmuyorsa bak yaz avcuna. Bir Kasım sabahı gelme beni bu asla. Dünyanın affına sığınmak en büyük
Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollardan yürüdük.
Ömer iyi çocuktu.
Ömer önemsizdi.
Ama fena bir kusuru vardı.
Ömer saftı.
Ama Ömer dayandı.
Ömer'i kullandılar.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler. Sırf seviyor diye.
Evet abi, günlük edit dozumuzu aldığımıza göre şimdi olay bugünkü denemenin sonucunu açıklamada.
Baştan başlayayım. Türkçe 31 doğru 9 yanlış. Sosyal 15 doğru 4 yanlış 1 boş. Fena değil. Matematik 30 doğru 6 yanlış 4 boş. Yanlışlar fazla. Fen 9 doğru 10 yanlış 1 boş. 6,5 net. Fen. Niye böyle bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Yine bak sosyalle feni topla 20 net. Seriye bağlandı. Çok kafaya takmıyorum abi. 100 net yapınca da bir işe yaramadığını gördüğüm için düzelir diyoruz. 77-75 net geldi. 77.75. Ya mesela Türkçe'de ilk 3 sorum yanlış. Matematikte hani temel kavram ilk 12 soru. İlk 4 soruda 2 yanlışım var. Sonra 2 tane soruyu doğru yapıp yanlış, yani soru doğru anlamışım. Elemeyi falan doğru yapmışım. Yanlış şıkkı işaretlemişim. Soru şeyini okumamışım. Falan öyle. Fende 9 doğru 10 yanlış. Ya ne yapayım? Nasıl düzelecek? Ne bileyim ya. Hani ısı sıcaklık falan onlar kaçıyor tamam da. Sınırlayıcı bileşen. Gerçi o maddeyi doğru yapmışım. Apolardan bile gitmiş. Bernoulli'den gitmiş iki şık arasında. Sonra rezonans, diyapazon oğlum bu AYT konusu değil mi? Ondan gitmiş iki şık arasında. Ampermetreye gitmiş iki şık arasında. Başka viskozite. Ondan da gitmiş. Mantığı biliyoruz da garip bir soru vardı. Ne bu? Trofik düzey. 10 soru gelse birini yanlış yaparım ama bu. İki şık arasında. Sonra otozomal çekinik hani küçük a küçük a'ya veriliyor işte hastalık taşıyor. 11 soru getir. 10'unu yaparım. Biri bu. Boş bıraktım onu da. Garip bir soruydu çünkü. Başka yine sınıflandırma. Bu da iki şık arasından gitmiş. Abi, hiçbiri tutmamış iki şık arasından. Bir tane de hücre zarı yanlış var öyle. Matematikte de işte geometride iki tane soruyu doğru bırakıp yanlış işaretlemişim. Sonra ilk 12 sorudan hani kolay dediğim sorulardan iki yanlışım var. Dikkatsizlik yani biraz varmış bu denemede. Başka bir bakayım. İki boş problem falan var. Bak bu olasılığı falan bu sefer yaptım 2'de 2. İşte geometride o iki soruyu yani yapmışım ama yanlış yapmışım, işaretlemişim yani. Bir soru yanlış, tamam bu okey. Bak bu iki soru yanlış geometride okey. Bir tane de boşum var, hatta iki tane boşum var. Onlar okey zaten çok da zamanım kalmamış gibi bir şeydi yani. Ama uğraşsam da yapamayabilirdim yani. Ben çözümlerini dinleyeceğim işte. Türkçe'ye başladım zaten yarımladım. Sonra bir saç kestik işte.
Öyle planı da bugün değil yarın sabah yapacağım. Yarın sabah bir kağıt alacağım, yazacağım ne yapacağım. Belki Glikoş navigasyonu da alabilirim. Duruma göre bakacağız işte. Sosyalde bak bir şey tarihte doğru yapıp değiştirmişim. İki şık arasından gitmiş. Coğrafyadaki yanlışım iki şık arasından. Tamam, felsefede bir yanlış o okey. Bir tanesi de boş bıraktım da determinizmdir kesin demişim. Determinizm çıkmış cevap. Şahin'e selam olsun buradan. Başka dinden bir tane kaçtı. O da yani bir tane ayet vermiş. Bir cümle sadece. Ondan bütün maddeleri çıkaramayız diye düşündüm. Çıkarabiliyormuşuz yani. Garip. Başka da ne bileyim öyle işte. Başka anlatacak bir şey yok. Planı da yarın yapacağım. 80 net civarından bir çıkamadık. Bak zaten sosyal fen yapsam anasını satayım 20 net ikisini toplamı. Zaten fen sosyal 20 soru. Onları yapsak bir 90 bandına çıkarız zaten de en az. Sonra Türkçe matematik falan diye geçer zaten yüzüstü geliyor. Öyle çok moral bozmuyorum yani. Normal çalışmaya devam edeceğiz. Hadi kapayalım bugün. Kaçtı bugün? 5. 5 de bitti. Hızlı geçiyor.